Merhaba arkadaşlar. Bugün size Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. İkinci bölüm arkadaşlar bu. Açılıyor şu an Minecraft. Arkadaşlar Minecraft'ın aslında ya Minecraft'ta daha demin ben havuz yapmaya çalıştım. Sonra bilgisayarını kapattım. Dedim ki bari ben paylaşayım izleyicilerimle. Evet, sizinle paylaşacağım. Şu an ikinci bölümde karşınızdayım. Üçüncü bölümde neler olacak diyorsunuz, onu son dakikada diyeceğim. Neyse hadi başlayalım şimdi. Açılsın. Evet açıldı. Şöyle. Tekli oyunculuğu devam. <clears throat> Bunu en fazla 10 dakika çekeceğim ya da 15-20 dakika falan herhalde, bilmiyorum hadi. Evet şu an gel. Arkadaşlar daha demin video dışında böyle bir şey yaptım. Keşke yapmasaydım ya. Bayağı uğraştırıyor. Baksana ya. Bayağı uğraştım ben. Neyse hadi. Devam etsem mi ya? Ana edeyim. Hemen şöyle yapmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi bunu yapıyorum. Aha akşam oldu değil mi? Allah kahretsin ya. Hemen uyuyalım. Hadi hadi hadi. Gördüğünüz gibi kalktık. Tamam. Şu yine burada kalsın. Bir dakika. Şöyle bir bakayım etrafa. Tamam. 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 Şimdi şunu şöyle yapalım. Şöyle şunu. Arkadaşlar kanalın nitro olması için onu belki yapmayacağım. Belki yaparım, bilmiyorum. Şöyle yapalım. Yap, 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 yap. Arkadaşlar fare sesi geldiği için özür dilerim. Yani geldiyse özür dilerim. Ve sesler gelirse annemin sesi falan, onun için de çok özür dilerim. Şimdiden söyleyeyim. Şöyle. Tamam. Bayağı güzel oldu ya. Ben bir kere bu ne lan öyle olmaz. Ben bir kere arkadaşlar yapmıştım telefonumdan, Minecraft'tan telefonuma yapmıştım. Öyle güzeldi ki. Bir dakika bir şeye bakacağım. Ne oluyor lan, bir şey oldu. Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir şeye baktım. Tamam şunu şöyle. Dur aşağı. Aha düşüyorum lan lan. Ama mal oyun ya. Kendisi attı aşağı bak. Şuraya geldim mi kendisi atıyor. Ya atmadı bu sefer.
Arkadaşlar aşağıdayken bir link vereceğim Mesmeli diye. O kanala da abone olmayı unutmayın. Onun kanalını da vereceğim. O da çok güzel videolar çekiyor. Evet. Evet. Şöyle. Siktir git lan sen bak. Aman koydum. Oha ne kadar güzel oldu lan. Hadi amına koyayım ya. Ne kadar kasıyor bu ne ya? Uğraşmayacağım vallahi. Bu ne abi? Bu ne ya? Allah Allah. Bu ne abi? Bahçemin anasını mı sikeyim ben? Tövbe tövbe. Ne biçim uygulama lan bu? Sikmişler anasını. Şuna bak kasıyor ya. Ya bahçem uygulama anasını. Tövbe tövbe. Küfür ettiğim için özür dilerim arkadaşlar. Hadi ya of. Çok uğraştırıyor be kardeşim. Çok uğraştırıyor. Lan. Ay yanlışlıkla şunu yaptım. Neyse şu an. İnşallah bir de 15 Temmuz'un gecesi Allah bir daha yaşatmasın, amin. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve yorumda. Şöyle. Lan hiç konuşmadım lan yorum. Bunu yaparken. Çünkü ne konuşayım ki?
Yürü git. Abi çok mu ya? Bazı arkadaşlar diyecek ki, bazı arkadaşlarımız diyecek ki sen çok abartıyorsun, niye küfür ediyorsun? Ben öyle biriyim, huyum öyle. Öyle dersiniz. Şimdi şöyle. Valla Minecraft'ta hiç oynayasım gelmiyordu. Sonradan geldi video çekmek için. Bak sizin için çekiyorum. Lütfen beğenin. Tamam. Aa, çok az kaldı. Bir dakika. Tamam. Aa, akşam olacak ya. Ya buna gerek yok aslında. Yine de yapayım. Tamam aldık ya. Şöyle. Şöyle. Oha, oha, mouse. Mouse sapıttı lan. Hı, böyle şu an. Ah, düştüm yine. Şöyle. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Allah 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 diyerek. Evet. Şöyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle böyle. Sonra lan ne oluyor, delirdim ben durduk yere. Bakayım şu an. Böyle tamam.
Evet. Aha da şöyle şöyle. Evet şöyle. Motherfucker ya. Of. Ay amına koyayım ya. Ne kadar uğraştırdı ya. Bassana amına koydum bunu. Ya amına sikeceğim ya. Abi daha çok mu var ya? Ya çok uğraştırıyor amına koyayım malı. Tövbe tövbe. Ya Allah'ım amına koyayım ya. Oğlum çok uğraştırıyor lan. Şuna bak. Siktir git. Bunu da öbür videoda yapacağım amına koyayım ya. Çık ya. Sikeceğim bu oyunu da ya. Kasıyor ya. Arkadaşlar yani oyun çok kastı ya. Belasını sikeyim oyunun yapımcısı. Ya oyun değil işte şu. Şu bahçe. Neyse. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Küfürler için çok üzgünüm. Çok özür dilerim. Öbür videoda görüşmek üzere. Kanalıma like, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay. <laughs> Allah'ım sinirlendim ya.